Kendimi tanıtayım. Ben de Aile Danışma Merkezi'nde davranış bilimci olarak görev yapmaktayım. Şeyma Gazezoğlu. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Bugünkü konumuz aile modelleri ve çocuk üzerindeki etkileri. Çocuğun gelişimi ve eğitimi açısından anne baba tutumları kuşkusuz büyük önem taşımaktadır. Bu süreçte anne ve babalara, yani sizlere büyük bir görev düşmekte. Çocukların duygusal, sosyal gelişimlerine katkıda bulunmanız açısından aile baba tutumları olarak iyi bir görev almanız gerekiyor. Çünkü anne baba tutumları çok önemli. Siz ne yaparsanız çocuğunuz sizin aynısını yapacak. Ayna gibi düşünün. Siz çocuğunuza baktığınızda kendi davranışlarınızı göreceksiniz. Çocuğunuz da sizin davranışlarının aynısını taklit etmeye başlayacak belli bir süreçten sonra. O yüzden anne baba tutumları olarak size düşen görevler büyük önem taşıyor. Aile, bireyin gelişmesinde topluma uygun bir birey olmada önemlidir. Ailenin, yani anne ve babanın en önemli işlevleri çocuğa bakım, sevgi ve eğitim vermek zorunda. Aile neden önemlidir? Çocuğun yaşamını sağlıklı bir biçimde sürdürebilmesi, özgüveni yüksek bir birey yetiştirebilmek için, dış dünyaya açılabilmeleri için, insan ilişkileri kurma becerilerinin iyi olması için ve sorunlarına çözüm yolları bulabilmesi için temellerin ilk atıldığı ortam ailedir. Yani çocuğumuzun eğitimi okuldan önce, okul döneminden önce ailede başlıyor. Anne baba olarak da size büyük görev düşüyor. Kişilik oluşumu için gerekli olan özdeşim aile içindeki yakın bir üye ile gerçekleşir. Kız çocukları genelde anneye, erkek çocukları ise genellikle babayla özdeşim kurarlar. Sağlıklı olmayan bir kişilik yapısına sahip olması halinde anne babaların olumsuz davranış örneklerinin aynısını çocuğunuzda yaşarsınız. Eğer erkek çocuğu çok fazla hırçınsa, sürekli kavga ediyorsa ve baba da aynı bunun gibi davranıyorsa, hani siz erkek çocuğunun çok böyle olumlu, uyumlu bir çocuk olmasını bekleyemezsiniz. Ya da anne olarak kızınıza çok hırçın davranıyorsanız, sürekli çocuğa bağırıyorsanız çocuk da sizin aynısını yapar. Çünkü artık aynı bu ortamda büyüdüğü için anne baba arasındaki tartışmalar, kavgalar, yüksek sesler çocuğa belli bir süreden sonra normal gelmeye başlıyor. Diyor ki çocuk, Annem babam sürekli tartışıyor, sürekli bağırıyor birbirine. Demek ki bu normal. Ben de onlara öyle davranayım. Aile içinde kendisiyle aynı yaş grubu olmayan, işte abla, abi, kardeş yoksa bu sefer çocuk okul ortamında böyle davranmaya başlıyor. Arkadaşlarına karşı çok hırçın oluyor. Neden? Çünkü siz ona öyle davranıyorsunuz. Bazen anne baba olarak farkına varmayabilirsiniz bir süre sonra ama okula başladığı zaman bu sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Bir de şunu unutmamanız gerekiyor. Çocuklar anne babalarının deneyim, davranış ve tutumlarını kendi evlilik yaşantılarına taşıyorlar. Şöyle düşünün, eğer anne babayı sürekli çocuk tartışma ortamında görüyorsa ya da baba işten geldikten sonra aileyle ilgilenmiyorsa, anneyle ilgilenmiyorsa, birlikte yemek yemiyorlarsa, hafta sonları herkes kendi isteğini yapıyorsa, baba ayrı bir yerde gezip anne çocuklarla birlikte oluyorsa artık bu çocuğa normal geliyor. Çünkü bunu görmüş aynı ailede. Kendi evlilik yaşantısında da aynı baba gibi davranıyor. İşten geliyor, kendi ihtiyaçlarını gideriyor, bilgisayar oynuyor, kendi arkadaşlarıyla geziyor. Ama çocuk için bu normal. Çünkü çocuk bunu öğrendi babadan. Çünkü anne ve babasının davranışları böyleydi. Ya da en küçük bir şeyde direkt tartışmaya başlıyorlar. Ama bunu en iyi siz çocuklarınızı yetiştirirken öğretmeniz gerekiyor. Ayna gibi düşünün. Sizin evliliğiniz nasılsa çocuğun da ileride evliliği %90 öyle olacak. Bu döngüsel bir şey çünkü. Siz kendi evliliklerinizi düşünün. Anne babalarınıza örnek alın. Yani zaman zaman hepimiz ben annem gibi olmak istemiyorum, ben annem gibi yapmayacağım ya da babam gibi olmayacağım deseniz de bir süre sonra hani küçük yaşta olmasa da ilerleyen yaşlarda onlar gibi davranmaya başlıyorsunuz. Sonradan fark ediyor ki insan, ay annem gibi dedim aynı ya da babam gibi dedim aynı. Hiç böyle yaşayan oldu mu? Ya da ben asla annem gibi olmam ya da asla babam gibi davranmam diyen biri oldu mu? Aile modellerine bakalım. 6 çeşit aile modeli var. Otoriter, diğer adı baskıcı aile modeli, aşırı hoşgörülü aile modeli, aşırı koruyucu, ilgisiz ve kayıtsız, tutarsız ve demokratik aile modeli. Otoriter yani baskıcı aile modeli. Bu aile modellerinde çocuklarda denetim çok yüksek, duyarlılık düşük, çocukların kişilik özellikleri, ilgi ve gereksinimleri dikkate alınmaz. Çocuktan beklentiler sunulandan daha fazladır. Çocuğun hep istekleri bastırılmaya çalışılır. Katı bir disiplin anlayışı vardır. Çocuk otoriteye karşı geldiğinde cezalandırılır. Ailede sözel iletişime önem verilmez. Eğitimde başvurulan yöntem cezadır.
Baskıcı aile modellerinde çocuğa asla söz verilmez. Şöyle düşünün. Zaman zaman belki siz de yapıyorsunuzdur. Çocuk bir söz aldığında sen konuşma, işte büyükler var, sen odana git, işte senin isteğin önemli değil, ben böyle istiyorum, bunu yapacaksın. Hep emir kipiyle. Şimdi bunu yapman gerekiyor. Bu yemeği yiyeceksin, bunu oynayacaksın. Ben sana kurs, ben böyle istiyorum. Seni matematik kursuna yazdırdım, oraya gideceksin. Çocukta hiçbir söz hakkı yoktur. Çocuğun hiçbir isteği önemli değildir. Ve böyle çocuklar da genellikle derslerde başarısız olurlar. Çünkü çocuk kötü not alır, matematikten 30 almıştır. Böyle durumlarda direkt aile, sınavdan kötü aldın, bugün televizyon izlemeyeceksin. Ama neden kötü aldın? Önce bunu sormanız gerekiyor. Evet, matematikten gerçekten kötü almışsın. Peki neden? Bunu konuşmanız gerekiyor. Hangi konularda acaba yanlış yaptın? Acaba hangi konularda eksiksin? Birlikte oturup hangi konularda eksik olduğunu bakmanız gerekiyor. Böyle olduğu zaman hem çocuk sizden bir şeyleri saklamaz, açıkça gelip size söyleyebilir. Evet, ben bundan kötü aldım. Ama baskıcı aile modelinde çocuk derslerini de saklamaya başlar. Ödevim yok der. Aslında vardır. Ya da son gece, aa benim ödevim vardı der ama sizden gizli gizli yapar. Çünkü ders çalıştırmaya başladığınız zaman çocuk yapamadığında siz direkt kızmaya başlarsınız, bağırmaya başlarsınız. Böyle bir ortamda çocuk öğrenir mi? Öğrenmez. Baskıcı aile modelinde çocuktaki etkilerine bakalım. Kendini değersiz bulan, içi dönük, çekingen, başkalarının etkisi altında kolayca kalabilen, bağımlı bir kişilik, kendini denetleme yerine itaat eden, boyun eğen, yeni bir çevreye uyum sağlayamayan, utangaç, sorumluluk almaktan çekinen, olgunlaşmamış, cinsel konularla aşırı derecede ilgilenen, kuşkucu, uyumsuz bir kişilik gelişebilir. Çocuk önce ailede kendini rahat hissetmeli. Ailede kendini önemli, değerli hissetmeli. Önce eğitim ailede başlıyor diyoruz. Önce güven ve rahatlık ailede başlar. Eğer çocuk ailede kendini güvenmezse ya da aile ona değer vermezse okula başladığı dönemde hiçbir şekilde kendini güvenmez. Hep geri planda kalır. Hiçbir zaman öğretmen soru sorar, bilse bile parmağını kaldırıp cevap vermez. Neden? Çünkü bugüne kadar çocuk hiçbir şekilde ödüllendirilmemiş. Hiçbir şekilde aa, aferin kızım, aferin oğlum, bravo sana denmemiş. Böyle çocuklar genelde hep geri planda kalır. Sınıfta sınıf arkadaşı çok hareketli birini seçer. Çok hareketli birini seçer ki hep o onu yönetsin. Ondan dayak yese bile onun yanından ayrılmaz. Neden? Çünkü kendisini ifade etmesi için konuşmaya gerek kalmaz. Arkadaşı onun yerine düşünür. Arkadaşı onun yerine yapar.
Aşırı hoşgörülü aile modeline bakalım. Denetim çok düşüktür. Çocuğun her türlü davranışı hoşgörüyle karşılanır. Çocuğun tercihlerine karışılmaz. Toplumsal kural ve değerlere önem verilmez. Sınırlar ve kurallar net bir şekilde değildir. Çocuk aşırı derecede şımartılır. Genelde bu tip aile modellerinde orta yaş üstü çocuk sahibi olanlar, anneanne, babaanne, dedeyle büyüyen çocuklar, büyük ailede yetişen çocuklar, aynı apartmanda, anneanne dedeyle aynı apartmanda büyüyen çocuklar aşırı hoşgörülü aile modeline giriyor. Şimdi bu aşırı hoşgörülü aile modelinde aileler bazen yanlış anlayabiliyor. Ben çocuğumu özgür bırakıyorum ya da çocuğumun özgürlüğüne yerinde olsun, kendine güvensin, biz kendimize güvenmiyorduk ama çocuğumuz güvensin diye yaklaşıyorlar ama yanlış yapıyorlar. Evet, özgür olmalı ama belli bir sınırlar içerisinde. Siz çocuğunuza bir alan çizeceksiniz, bir sınır çizeceksiniz ve o sınırların dışına çıktığında müdahale etmesini bileceksiniz. Ya da büyüklerle nasıl konuşulur, büyüklere nasıl davranılır çocuk bilmesi gerekiyor. Ama bu tip aile modelinde çocuğun her yaptığı alkışla karşılanır. Ya da çocuğun büyüklere karşı yapmış olduğu saygısızlık hiçbir şekilde gülerek, aa, aferin kızıma, kendini böyle savunuyor gibi düşünür aile. Ama çok yanlış. Şimdi aşırı hoşgörülü aile modelinin çocuktaki etkilerine bakalım. Güdü ve eğilimleri denetlemede yetersizlik, kendi kendine yetebilmede sorun, sınırsızlık nedeniyle kuralları öğrenme ve uymada güçlük, vurucu, kırıcı, saldırgan davranışlar sergileme, doyumsuzluk, hep almaya alıştığı için paylaşma ve işbirliği yönünden isteksizlik görülebilir. Bu çocuktaki etkileri genelde okula ilk başladığı zaman ortaya çıkar. Neden? Çünkü aile bugüne kadar çocuğa hayır dememiştir. Çocuk hayırla karşılaşmamıştır. Ama okula gittiğinde öğretmen hayır dediği anda çocuk ne oluyor, ne oluyor der. Çünkü bugüne kadar çocuk bununla karşılaşmadı. Çocuk sıraya girip arkadaşlarını beklemedi. Anneyi beklemedi, babayı beklemedi bugüne kadar. Çünkü anne baba hep ona ayak uydurdu. Okula gittiği zaman arkadaşların ve öğretmenlerin de çocuğa ayak uydurmasını bekliyor. Ama böyle bir dünya olmadığı için çocuk sorunla karşılaşıyor. Böyle çocuklar hiçbir şekilde paylaşmadığı için okulda arkadaşıyla oyuncağını paylaşmak zorunda. Ama çocuk paylaşmıyor. Ya da 15 dakika etkinlikte masaya oturmak zorunda arkadaşlarıyla birlikte ama oturmuyor. İşte bu devrede aile biz ne yaptık diye bizim kapımızı çalıyorlar.
Aşırı koruyucu aile modeline bakalım. Baskıcı aile tipine benzer fakat tek fark koruma güdüsü ve şefkat ve disiplin daha ön plandadır. Aşırı koruyucu aile modelinde de çocuğa gereğinden fazla özen ve kontrol vardır. Hiçbir şekilde çocuğa sorumluluk verilmez. Her şey onun için yapılır. Her şey onun yerine yapılır. Fakat çocuktan da beklenti çok fazladır. Şöyle düşünün. Çocuk 4 yaşına gelmiş bir çocuk artık yavaş yavaş kendi beslenmesini yapabilir. Kendi yemeğini yiyebilir. Kendi elini yıkayabilir. Birinci sınıfa giden çocuk kendi ayakkabısını giyebilir. Kendi ödevlerini çıkartabilir. Ama aşırı koruyucu aile modelinde sen yapamazsın, daha küçüksün. Hep çocuğa sen küçüksün. İşte sen ver yapamazsın. İşte suyu götüremezsin, bardak kırılır. Bardak kırılırsa üzerine düşersin. İşte sen otur, sen daha küçüksün. İşte ben ayakkabını giydireyim. Ben yemeğini yedireyim. Ben üzerine giydireyim. Çocuk da bundan sonra artık aileyi kullanmaya başlar. Yani o zaman ben geceleri korkuyorum. Benimle uyu. Aile buna da hayır diyemez ve hayır artık çocuğa karşı bir hayır diyemez duruma gelir. Etkilerine bakalım. Bağımlılık oluşur. Özgüvenden yoksun ve zayıf bir kişilik gelişir. Kendi başlarına hareket etmede ve karar vermede güçlük çekerler. Sosyal ilişkileri zayıf olur. Sorumluluk almak istemezler. Sorunlarla başa çıkmada zorlanırlar. İsteklerini ve duygu sömürüsünü anne babalarına karşı kullanma yöntemini geliştirirler. Anneye bağımlı olur böyle çocuklar ya da bu anlattıklarımı anne ya da evde kim bakıyorsa, babaanne, anneanne de olabilir. Onlara karşı bir bağımlılık oluşturur. Böyle bir çocuk okulda arkadaşlarını görüyor ve onlar kendi ihtiyaçlarını kendi giderebiliyor. Ama ben gideremiyorum. Demek ki bende bir sorun var. Bundan sonra çocuk da bir şey yapmadan önce annesine sorar ya da annesinden ister. Hep annesine bağlı yaşamaya başlar. Çocuk kendini değersiz hissetmeye başlar. Demek ki ben yapamıyorum. Demek ki bende bir sorun var ki annem benim yerime her şeyi yapıyor. Böyle bir çocuk sorumluluk almak da istemez. Hiçbir şekilde onu ben yaparım diyemez. Ya da siz bakkala ekmek almaya gönderdiğinizde ben gitmek istemiyorum, abim gitsin ya da sen git. Çocuk bir sürü bahaneler bulmaya başlar. Hava çok soğuk ya da ben yolda yürürken çok yoruluyorum ya da çocuk apartmandaki merdivenleri bile bahane etmeye başlar. Ve diğer şey de artık çocuk anne babayı kullanmaya başlar. Nasıl?
Şöyle düşünün, her çocuğun anne babayı etkileme yöntemleri vardır. Bazı çocuklar ağlayarak isteklerini yaptırır. Bu bir kere dener çocuk. Annem benim isteğimi acaba nasıl yapar? Ya da babam benim isteğimi nasıl yapar? Babam bana nasıl kıyamaz? Bazı çocuklar ağlayarak, bazı çocuklar kendine zarar vererek ya da etrafına zarar vererek, bazı çocuklar gider bir köşeye saklanır, konuşmaz ya da bazı çocuklar evden çıkar gider, bulamazsınız. O yüzden aşırı koruyucu aile modelinin diğer etkisi de o. Diğer aile modeli ilgisiz ve kayıtsız aile modeli. Bu da anlattıklarımızın tam tersi. Çocuğun hiçbir ilgi ve gereksinimleri önemli değildir aile için. Çocuklarına yeteri kadar zaman ayırmazlar. Gelişim ve ihtiyaçları için hiçbir çaba göstermezler. Çocuklarıyla az ilişki kurarlar. Kendilerinden hep uzak tutarlar. Hep gelişim ve büyüme aşamasında hep başkaları çocukların yanındadır. Hep işlerini bahane ederler. İşlerini yapmakta çocuğu hani engel görürler. Hep çocuk onlar için bir geçilmez bir şeydir. Çocuktaki etkilerine bakalım. İç tepkili bir hareket, kurallara karşı ilgisizlik, zamanını iyi değerlendirememe, yanlış arkadaşlar ve modeller seçme, kötü alışkanlıklara başlama eğilimi, engellenmeye karşı hoşgörüsüzlük. Böyle çocuklar, ilgisiz, anne baba ilgisi olmayan çocuklar hiçbir şekilde <laughs> hep kendileri hareket ederler. Çocuk sabahtan akşama kadar kendi zamanını kendisi geçirir. Nasıl? Anne evde de belki çalışmıyordur ama hep çocuk kendi vakit geçirir. Gider televizyon izler, odasından çıkmaz. Ya da bir tane oyuncağı vardır ama sabahtan akşama kadar o oyuncağıyla oynamasını bilir. Ama anneyle oturup bir resim yapma, bir oyun oynama ya da çocuğuna hani bugün seninle ne yapalım gibi hiçbir şekilde bir soru sorulmaz. Böyle çocuklarda da belli bir süreden sonra hiçbir şekilde anneyi dinlememeye başlar, aileyi dinlememeye başlar ve hep farklı şeyler ararlar dışarıda. Tutarsız aile modeline bakalım. Anne babanın kendi içinde gösterdiği tutumlar değişken ve tutarsızdır. Anne baba arasındaki görüş ayrılıkları çok fazladır. Aynı duruma farklı tepkiler gösterebilirler. Çifte standartlar gençlerin benimsedikleri Sosyal mikroyol içinde çatışmaya götürebilir. Tutarsızlık anne babanın ikisinin de olumsuz bir tutum izlemesinden daha az yaralayıcıdır. Tutarsız aile modelinde çocuk kime inanacağını şaşırır. Ne doğru ne yanlış bilemez. Çünkü bir kural konur evde. Atıyorum, bugün televizyon bir saat izleyeceksin. Bu bir kuraldır. Ama bu kuralı baba koyuyorsa bugün bir saat izleyeceksin. Daha sonra çocuk anneye gider. Anne, işte babam böyle bir şey dedi ama ben izlemek istiyorum. Anne bu kuralı çiğnememesi gerekiyor. Bu noktada tamam, babam bir saat dediyse bir saat, bitti. Babanın hayır dediğini anne evete çevirirse ya da annenin hayır dediğini baba evete çevirirse çocukta bir otorite bozukluğu olur. Yani kime inanacağını şaşırır. Hep aynı şey olursa o zaman anneyi hiç dinlemez ya da babayı hiç dinlemez. Ben annemi neden dinleyeyim ki? Babam diye dinlemiyor. Ya da ben annemi neden dinleyeyim ki? Babam zaten dinlemiyor. Babam bana hayır diyemiyor. O yüzden anne baba tutarlı olması gerekiyor. Çocuğa hayır dediyse o hayır olarak kalmalı. Etkilerine bakalım. Çocuk nasıl davranacağı arasında bir kararsız kalır. Kendisi ve ailesiyle çatışma içerisine girer. Böyle durumda, böyle bir ailede düşünün. Çocuğunuz sürekli sizi zorluyor. Bu sefer anne baba arasında da çatışma çıkar. Anne baba arasında da bir ilişki bozukluğu çıkar. Demokratik aile modeline bakalım. Anne babalar çocukların hem denetlenmesini hem de ilgi ve gereksinimlerine karşı duyarlıdır. Uyulması gereken kurallar ve standartlar önceden belirlenmiştir ve çocuklara açıklanır. Anne babalar çocukların görüşlerine önem verirler. Haklar karşılıklılık temeline dayandırılır. Çocuğun bağımsız bir kişilik geliştirmesi istenir. Mantıklı ve yeterli düzeyde bir denetim vardır. Demokratik aile modelinde çocuğa önceden kurallar söylenir. Yatma saati mesela. Sen okula gittiğin için saat 9'da yatmalısın. Bitti. Ya da bugün bir saat televizyon izleyeceksin. Ya da çocuğun izlediği programlar bellidir. Ve siz bebeklikten itibaren, erken yaştan itibaren kural koyarsanız çocuk zaten sizi zorlamaz. Bilir ki o kural. Ya da size gelip sürekli televizyon aç bana ya da bilgisayar aç bana diye zorlamaz. Siz bir kere hayır dediğiniz anda onun devamı gelir çünkü. Ve demokratik aile modelinde çocuğa söz hakkı verilir. Çocuğa isteğe sorulur. Bugün ne yapalım seninle? Ne istersin? Bu çocuklar için büyük bir önem taşıyor.
Cezalar ılımlı ve eğitici bir nitelik taşır. Atıyorum o gün sizi çok üzdü, çok farklı bir davranış yaptı. Siz mantıklı bir ceza verirseniz bir daha onu yapmaz. Atıyorum, işte o gün çok sizi üzdü, bugün bir saat televizyon izlemeyeceksin. Çünkü sen bunu yaptın. Sen bunda haksızsın. Acaba neden böyle yaptın? Sen bunu bir düşün. Böyle sevdiği şeyden mahrum bırakırsanız o gün içinde ya da atıyorum 3 saat televizyon izliyor çocuğunuz, 1 saat izleyeceksin. Bir daha yapmaz. Ve çocuk da acaba neden annem bana bu cezayı verdi deyip daha sonra sizden gelip özür bile diliyor. Böyle modelde, demokratik aile modelinde çocuktaki etkiler yüksek ahlaki gelişim, kendine güvenen, sosyal yönden gelişmiş birey, bağımsız bir kişilik, kendi haklarını ve çıkarlarını koruma, işbirliği ve dayanışma içine girebilen, özsaygının oluşumu, sağlıklı ve ruhsal bir gelişim gösteriyor. Çocuk okula başladığı andan itibaren kendine güvendiği için direkt otomatikman başarılı oluyor. Çünkü kendine güveniyor. Artık o bir birey ve ailede de bireydi. Ailede de çok önem veriliyordu çocuğa. Kendini seven, kendini değer gören bir çocuk okul hayatında direkt otomatikman başarılı oluyor. Çünkü biliyor ki ben değerliyim, ben yapabilirim. Çocuk okulda tek başına kalıyor, anne baba yok ama çocuk kendi isteklerini söyleyebiliyor, kendi ihtiyaçlarını giderebiliyor. Çünkü başkası biri değil ve arkadaşlarıyla uyum içinde çalışabiliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.